Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi beş Şubat Cuma. Merhaba. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal hareketi ikinci gününe girdi. Ukrayna Savunma Bakanlığı ilk Rus birliklerinin Kiev'e girdiğini açıkladı. Dün Rusya'da yapılan kamuoyu araştırmasına katılanların yüzde altmışı Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini doğru bulduğunu söyledi. Ancak dün Rusya'nın elli beş kentinde yapılan savaş karşıtı gösterilerde iki binden fazla insan tutuklandı. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı askeri harekat halkı panikletti. Şehir merkezleri hayalet şehirlere dönüştü. Kent merkezlerinde üniformalı Ukrayna askerleri, tanklar ve Rus güçlerine karşı silahlanan halk dikkat çekti. Halk marketlere ve benzincilere akın etti. Banka A T M'leri önünde kuyruklar oluştu. Bunun üzerine para çekme miktarına limit konuldu. Neredeyse tüm araç sahipleri benzincilere akın etti. Savaştan kaçan insanlar metrolara sığındı. Birleşmiş Milletler tarafından yapılan açıklamaya göre Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının ardından çoğu yurt dışına olmak üzere yüz binden fazla insan kaçtı. Moldova yaklaşık dört bin Ukraynalı'nın geldiğini açıkladı. Birçok insan ülkenin batı sınırındaki Lviv kentiyle Avrupa Birliği üyesi Polonya'ya doğru yola çıktı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali iki ülke arasındaki ticari ilişkilere de ağır bir yük getirecek. Yapı malzemesi üreticisi Alman Knauf, Ukrayna'daki fabrikasını kapattı. Deutsche Telekom Rusya'dan taşınmayı düşünüyor. Rusya ve Ukrayna'da iş yapan Alman şirketleri de hem çalışanları hem de yatırımları için endişeli. Alman Sanayi ve Ticaret Odası Birliği D İ H K Başkanı Adrian, Deutsche Welle'ye yaptığı değerlendirmede bu işgalin ekonomik sonuçları henüz öngörülebilir değil ancak kesinlikle ciddi dedi. Alman Merkez Bankası Bundesbank'a göre Alman şirketleri Rusya'ya yaklaşık yirmi dört milyar euro yatırım yaptı ve halen Rusya'da iki yüz seksen bin dolayında eleman çalıştırıyor. Moskova'daki Alman Yurtdışı Ticaret Odası A H K verilerine göre şu anda Rusya'da üç bin altı yüz elli bir Alman şirketi faaliyet gösteriyor.
Buna karşılık Almanya'da sekiz bin yüz kişiyi istihdam eden ve otuz bir buçuk milyar euro ciro yapan yüz altmış dört Rus şirketi bulunuyor. Yerelleşme eğilimi nedeniyle Almanya'nın Rusya'ya doğrudan yatırımı son yıllarda artış göstererek yirmi beş milyar euroya yükselmişti. Böylece Alman şirketleri Rusya'daki en aktif yabancı yatırımcılardan biri konumuna geldi. Ukrayna Savaşı'nın faturasını Almanlar yüksek fiyatlarla ödeyecek. Uzmanların tahminlerine göre kriz nedeniyle artmaya devam eden ham madde fiyatları zaten yüksek olan enflasyonu daha da körükleyecek. Bu nedenle tüketici fiyatlarının bu yıl daha da artması bekleniyor. İ F O Enstitüsü'nden Folmershäuser'e göre Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle birlikte gaz ve petrol fiyatları ve bununla bağlantılı olarak tüketiciler için diğer ürün fiyatlarının da güçlü bir şekilde artması bekleniyor. Petrol fiyatları bu sabah da yükselmeye devam etti. Brent petrolün varili yüz bir Amerika Birleşik Devletleri dolarına yükseldi. Alman İstatistik Dairesi'nin son hesaplamalarına göre enerji ithalatı Ocak ayında yaklaşık yüzde yüz kırk dört arttı. Doğal gaz fiyatları Ocak iki bin yirmi birdeki fiyatın dört katını aştı. Ham petrolde yüzde altmış altı virgül sekiz ve mineral ürünlerde yüzde yetmiş üç virgül iki artışla önemli ölçüde pahalı hale geldi. Alman İstatistik Dairesi ithalat fiyatlarının geçen yılın aynı ayına göre yüzde yirmi altı virgül dokuz arttığını açıkladı. Bu da gösteriyor ki ateş düştüğü yeri yakar deyişi artık tarih oldu. Çünkü bir savaş sadece çıktığı yerde değil, tüm dünyadaki insanlara ödeyecekleri bir fatura çıkarıyor. Rusya Ekonomi Bakanlığı, Batı ülkelerinin açıkladığı yaptırımların etkisini minimize etmeye çalıştıklarını ve Asya ülkeleriyle ticari ve ekonomik bağların güçlendirilmesi için adım atacaklarını duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada uzun süredir uygulanabilecek yaptırımlara karşı hazır durumdaydık denildi. Öte yandan Batı'nın zayıf noktalarını biliyoruz diyen Rusya Parlamentosu'nun üst kanadı Federasyon Konseyi'nin başkanı Matviyenko, Rusya'ya yaptırım getiren ülkelere uygulanacak bir dizi yaptırım hazırladık dedi. Batı ülkeleri Rus bankacılık sistemini hedef alan sert yaptırım kararları almıştı. Suriye'deki iç savaştan kaçanlara kapılarını kapatan Ukrayna'nın komşu ülkeleri kırk dört milyon nüfuslu Ukrayna'dan mülteci kabul edeceklerini açıkladı. Polonya yaralı Ukraynalılar için yüz yirmi hastaneden oluşan bir liste oluştururken sınırda da göçmen kabul merkezi kurdu.
Almanya'da göçmen kabul eden Doğu Avrupa ülkelerine destek vereceğini açıkladı. Alman basını Ukrayna'dan Avrupa Birliği'ne iki yüz binle bir milyon arasında Ukraynalı'nın gelebileceğini yazdı. Hessen Eyalet Başbakanı Bouffier otuz bir Mayıs'ta görevi bırakacağını açıkladı. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi Hessen Eyalet Teşkilatı Başkanı da olan Bouffier bu kararı geçen yıl Temmuz ayında verdiğini söyledi. Partisinin Fulda'da düzenlenen geleneksel Künstler buluşmasında kararını ilan eden yetmiş yaşındaki Bouffier, kendisinin yerine C D U'lu Hessen Eyalet Parlamentosu Başkanı Rhein'ın görev almasını önereceğini açıkladı. yetmiş yaşındaki Bouffier iki bin on yılından beri eyalet başbakanlığı yapıyor. Volker Bouffier, Hessen'de Yeşillerle ortaklık eden C D U'nun gelecek yıl sonbaharda yapılacak eyalet parlamentosu seçimlerine yeni bir liderle katılmasını istediği için böyle bir karar aldığını belirtti. Değerli dinleyiciler, şimdi de geldik korona vakalarına. Korona pandemisinde gerçek bir rahatlama henüz görünmüyor. Robert Koch Enstitüsü yine iki yüz binden fazla yeni vaka bildirdi. Ve bunlar sadece gerçekten kanıtlanmış enfeksiyon vakalarından oluşuyor. Ülke çapında yedi günlük insidens bin iki yüz elli dokuz buçuğa düştü. Alman Sağlık Daireleri bir gün içinde R K I'ye iki yüz on bin yedi yüz kırk üç yeni korona vakası bildirdi. Uzmanlar R K I verilerine kaydedilmeyen çok sayıda vaka olduğunu savunuyor. Bunun bir nedeni örneğin sağlık yetkililerinin sınırlı kapasitesi ve temasların genellikle sınırlı bir ölçüde izlenmesi. R K I tarafından yapılan açıklamaya göre bir gün içinde iki yüz yirmi altı ölüm vakası kaydedilmesiyle pandeminin başlangıcından bu yana virüs veya virüs kaynaklı olarak hayatını kaybedenlerin sayısı yüz yirmi iki bin üç yüz yetmiş bire yükseldi. Hessen'de kayıtlı korona hastası sayısı yirmi dört saat içinde on iki bin beş yüz elli arttı. Aynı süre içinde on insan daha hayatını kaybetti. yedi günlük yeni korona hastaları değeri bin beşe düştü. Kassel bölgesinde ise dokuz yüz otuz üç insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakası kaydedilmediğini açıklayan Kassel Sağlık Dairesi on beşi yoğun bakımda olmak üzere seksen insanın hastanelerde tedavi altında olduğunu bildirdi. yedi günlük insidens Kassel'de bin yüz doksan iki, Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise bin yüz yirmi iki olarak kaydedildi. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sağlık ve sevgiyle kalın ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.